Merhaba. Arkadaşımla oyun oynayacağız valla. Az önce mavi bir şey çizdim.
Ben de zaten kimse konuşmuyor.
Oha.
Ben size ne yapmazsam oğlum.
Deli namussuz yapacağını
Siz hep değişik bir şeyler yapıyorsunuz. Ben sizi ne yapmazsam var ya. Ben sizi şu nükleer bombayla patlamazsam. İşte böyle olur.
Sen niye uçak ve böyle şeyleri seviyorsun?
Bilmiyorum.
Ne söyleyecektin mesela?
Hatta oyunda uçak bile var. Afra. Dodi dodi do dodi. Dur.
Ben Cihan için
Çayı nerede bitirdin?
Düşüyoruz. Dur. İpleri kaybedeyim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Gelmedik. Ana uçak çarpıldı.
Aleyna'nın durumu nasıl?
Ana camdan uçuyor. Uçuyor. Dur, uçuyor mu bu? Yok, uçuyor. Evet, uçuyor. Dur.
Polis falan.
Bak. Bakın bu araba çok şok edici bir şey. Şunu bak, şu şanteri indireyim mi Afra?
İndir.
Dur, indiriyorum. Hoppa, gidiyor. Parçalanacak mı? Gidiyor hala. Burada bitti iş. Artık.
Ne?
Hayır. Hala videonun sonuna girelim diyor ya. Araba çökerttik. Oy çok büyük. Ay korktum bundan, bu ne?
Ah, aldım.
Bu ne biçim ses oğlum? Ya bu olmaz. Bu uçak daha güzel olur. Bildiğin uçak jet koydum. Na na do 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 ti ti to to.
Bu adresi nereden buldunuz?
Jet.
Mahalle müdürünü aradım. Sağ olsunlar yardımcı oldular. İçerideyken bir tek sizinle görüşüyormuş.
Lan oyun mu çöktü ha?
Canım hoş geldin. Hoş bulduk canım. Güzelim. Ne haber? İyi. Eşim. Memnun oldum.
<clears throat>
Hanımefendi kim? Hanımefendi şey, arıyormuş.
Niye? Niye konuşmuyorum?
Affedersiniz.
Evet arkadaşlar. Ömer'le evet uçağı uçurmaya çalışıyoruz ama uçmuyor.
Uçağı uçurmaya çalışıyorum. Niye olmuyor? Niye uçmuyorsun oğlum? Ha, şu şanteri indirecekmişiz. Şanteri niye görmüyorum Allah'ım ya. <laughs> Yuh, bu ne biçim uçaktır? Bay bay. Uçak artık bildiğin FedEx Express'in kazası yaşadı.
Ben sizi meşgul etmeyeyim. Azem Bey'in numarasını alabilirsem çok özledim kendisini çünkü.
Mıt mıt mıt.
Video bitti video.
Bitmedi bak hala duruyor hadi.
1, 3, 2, 1 demiştim. Bitti yazıyor.
Reklam gelirse oyundan çıkıp geri girin. Reklam gidiyor arkadaşlar. Bunu size söylemeyi unutmuşum. Bak şimdi ne yapıyorum?
<laughs> Ağaçtan su.
Bu
Teşekkürler. İyi günler.
O.
10 7 8 9 10. Aa, Tetris oynayalım arkadaşlar. Tetris, Tetris, Tetris. Seni çok özlemişim Tetris. Tetris oynuyoruz.
Daha çekmeğini dokunmamışsın ya.
Uy, blok geldi.
Bırak.
Blok. Blok.
Şimdi biz bunlara basacak mıyız?
Hayır, basmıyoruz. Kendileri geliyor. O yüzden onları yerlerine koyuyoruz.
Neden? Gel. Gel. Aa, ben bunu biliyorum. Ben yapayım.
Ya Tetris'i patlatalım gitsin ya.
Hayır.
Gitsin oğlum. Hiçbir şey olmuyor bak. Öyle durup durup duruyorlar.
Hayır, sakın. Sakın.
<laughs> Lan bir şey olmadı.
<laughs>
Tetris hala çok.
Aa.
Hala blok geliyor.
Bas. Bas bas.
Tıkı.
Öldüreceğim şimdi onu.
Öldü bile. Sildim.
Aa.
Ne
Abi sus, bir sus.
<laughs>
Saklambaç oynayalım mı?
Dur sonra. Bye bye.